Herkese selam. Burada minik Sarecik de var. Gördünüz mü? Saçları da var ama saçları biraz dağılmış. Çok güzelsin anneciğim.
Daha değilim.
Yunuscuğum da var. Saçlarını kestirmiş. Şimdi Sare'yi eğlendirme. Haydi bakalım kalkın. Akyaka AVM'ye geldik. Ay başörtüm bozulmuş. Akyaka AVM'ye geldik.
Niye geldi?
Akyaka AVM'ye geldik anneciğim. Bir öpücük atar mısın?
Ben yemeğimi bitirdim.
Evet, yemeğini bitirdi değil mi Sarecik?
Ama nasıl
Hadi babası kalk.
Dur bakalım. Gidiyor muyuz?
Sen de kalk.
Aa, montlarımızı alalım. Biz nereye geldik biliyor musunuz?
Değil mi?
Evet anneciğim.
Bu eğlendi park. Değil mi?
Evet aşkım.
Anne bu eğlendi park. Değil mi?
Eğlence parkına gireceğiz şimdi.
Anne.
Efendim aşkım.
Evet. Biz gezimize başladık. Söyle babacığım.
Eğlendi park. Eğlendi park.
Çok mu eğleneceğiz? Sare Hanım çok eğleneceğiz diyor.
Bugün Sare'nin günü.
Bugün Sare'nin günü.
Bugün benim günüm. Bu tarafta.
Bugün senin günün. Burada mı?
Burası sakin bir AVM.
Sadece bizi çekme ama şeyi de çek. Ortalığı da çek bence.
Yok, çekeceğim. Burası sakin bir AVM. Çekeceğim hayatım. O yüzden burayı tercih ettim.
Biraz biraz hareket.
İçin süslemişler. Biz en üst kattayız. <laughs> Evet aşkım. He, senin küçük parkın açılmış mı?
Ama büyük AVM'de de bayağı şey kapanmış ha.
Ak burada mı?
Burada bak, değil mi burası?
Ak aşkım da onlar zaten açılmamıştı ki zaten.
Baksana bir sürü dükkan kapanmış ya.
<laughs>
Değil mi?
Yok, açılmamıştı buralarda. Pandemiye denk geldi ya bu AVM.
Değil mi?
Hı hı.
Anne, bak bu parkımda.
Hatta bak mavi mavi yazıyor. <clears throat> Aşağıda kapanmıştı.
Anne, heyecanlıyım ben. Heyecanlıyım ben. Heyecanlıyım.
Yunus heyecanlıymış babası.
Anne, ben heyecanlıyım.
Evet, çok heyecanlı değil mi?
Anne, yemek.
Konusu
Bak bowling açılacakmış, görüyor musun?
bak kütüphane açmışlar buraya.
Ha.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphane ve Yayınları Genel Müdürlüğü.
Bowling açılırsa bowling'e geliriz.
Tabii canım, hayatımız bowling şeyinde geçti zaten.
Çocuk şeyleri de bir daha kalabalık oluyor. Burada ne atış yapmışsın bak.
Yapayım mı burayı? 30 atış olmasın ben. Yapabilirim aslında.
Yok. Ha.
Tamam yapayım.
Ha 30 mu? Ben 30'da 30 sandım. At aşkım.
Yapayım ya. Eğlenceli oluyor bence.
Ha, at at. Babişko'yu çekelim. Gel babanın yanına doğru geç. Gel anneciğim. Geç babanın yanına doğru.
Kontrol edelim tekrardan.
Gel. Bak baban ne yapacak. Gel baban bak sen de at.
Şarjörü havada tutuyorsunuz ya, bas ondan dolayı. Evet.
Bak baban atıyor. Bakalım mı? Korkacak bir şey yok ki.
Yok bu adam sizden daha iyi oynuyor.
Yunus vurdu. <laughs>
Kim var?
Babam vurdu bak. Gel bak.
Ateş! Ateş! Ateş!
Bitti. Tamam bitti.
Evet aşkım hadi gel bakalım babaya. Acık ağlıyor mu? Kazandı mı?
Hadi gidelim bakalım.
Hadi yürü bakalım.
Bunu da çıkarttın değil mi?
Sıcak, sıcak ya çıkar. Hadi gel elini ver anneciğim.
Babam sana değdi.
Evet baban kazandı. Evet anneciğim. Bak arkadaşların orada oyun oynuyor. Evet. Evet anneciğim. Bak buraya, bak burayı büyütmüşler gördün mü? Hadi otur bakalım. Gel bak kova var burada. Kovayla oyna.
Mavi top var orada, mavi topu al.
Aa.
Aa, ne kadar güzel.
Hadi otur da oyna anneciğim.
Evet.
Otur hadi otur. Kovaya doldur.
Bir fırsat alacağım.
Oturabilirsin anneciğim.
Ben böyle seviyorum.
Neyse, bir tane şampuan lazım ya. Basket.
Geçen geldiğimde biraz mutsuz olmuştum. Bir tane yabani bir çocuk vardı ya.
Ha, aynen. Burada değildi ama diğer taraftaydı.
O burada değil mi? Diğer taraf çok kalabalık oluyor.
Aferin sana.
Basket. Ama atamadım. Ha, attı lan. Basket. Can Can. Can Can.
Kovana kum doldursana. Hadi bakalım otur da oyna.
Oradan koyduk bak.
O eve gidecek şimdi.
Arkadan oraya koyduk.
Girebilirsin.
Şeyle çıkamıyor ya. Bir yerden tutunması lazım. Bak bunu koyuyor oraya.
Karar veremedi.
Burada var mı acaba şey falan?
Ne?
Ayakkabı alacağım bize.
Sare Hanım yerini buldu.
Sever o işte.
Aşağıda bakarız. O dükkan kapanmış ama. Vardır belki.
Ha.
Defakto falan var ya.
Olabilir.
Heybesi nasılsınız? <laughs>
Teşekkür ederim. Nur salonunda takılıyoruz işte.
Sare'yi bekliyoruz.
Sare'yi bekliyoruz. Sare yemek saatinde dedi ama
Sare köşede <laughs> mekanı kurdu ya.
kendi tezgahını kurdu oraya.
Mehmet.
Değil mi?
Çıkalım mı? Çıkalım mı? Hadi onu bitir çıkalım oğlum.
Hatta Sare şöyle yapabilse baksana çocuklar gibi evet. Yapamıyor.
Ha yok, onlar girmez. Bu sene onlar bak çoğu 4 yaşında.
Aynen. Şu hoplamaları mesela.
Yeni gelecek burada tutalım.
Hadi gel yemek yiyelim.
Biz ama kumu seviyor zaten. Kumla oynamayı seviyor.
Baktı taşınıyor şu anda. Gel burada oyna aşkım.
Tam çete ya.
Hepsini almış geliyor bir daha. <laughs> Bizim çete
İyi, kumu dökmeyi akıl etti. Ağır diye kumu döktü.
içinde bir de kum vardı.
Onu taşıp o yüzden ağır geldi.
Allah'ım kızım seni ya.
Kumu döktü öyle aldı.
Ha. Saçlarını arkaya itti.
Kovana kum doldur bakalım. Ne yapıyorsun? Herkes gitti.
Ben gitmek istemiyorum parkta.
Baksana diğer kıza. Sare korkar aşkım, biliyor musun? Aslında aynı yaşta gibiler.
Sen belli olmuyor şimdi.
Şöyle oyun parkı da var da. Sare Hanım kumdan kalede. Hadi bakalım.
Oğlum birazdan çıkacağız, tamam mı?
Ela! Ela buradayım. Ela buradayım.
Gel gel gidelim, aferin sana. Gel gel. Gel gel. Karşına geç, karşına geç. Gel.
Evet, eve geldik ve işler biter mi? Bitmez tabii ki. Annem Semiha ablaya yardıma gitmişti. Evet, onunla ilgili yorumlar da geldi tabii ki. Annem oraya yemek yemeye gitmiyor. Annem oraya yardıma gitti Semiha ablaya. Semiha ablanın gerçekten çok işi var. Lütfen yorumlara dikkat edelim. Yemek de yer, istediğini de yapar. Arkadaşlar yani dostlar, lütfen yorumlara dikkat edelim. Evet, ben de eve geldim, mutfağı topladım. Bulaşık makinesini boşalttım. Şimdi banyodayım. Çamaşır atmıştım. Onları boşaltacağım şimdi. Videoyu sonlandıracağım. Evet. Çok az bir çamaşır vardı. Koltuk örtüsü ve sofra bezi var iki tane. Onları atmıştım. Kısa programa yıkanmış. Minnoş kedime yemek vermiştim. Gel annem, gel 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 annem gel. Ya sen niye kaçıyorsun? Şimdi çamaşırlarımı asacağım. Yine bir rüzgarlı hava var. Vallahi şöyle akşam havası. Köpüşler <laughs> havlıyor. Ya sana ne oldu? Gel. Pis, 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 pis. Gel, pis, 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 pis. Mama vereceğim şimdi sana da. Doymadın herhalde. Gene getireyim sana mamalardan. Öyle akşam sefası. Kış. Kışın soğuğu. Gerçekten <laughs> soğuk yani. İçerisi sıcak. Allah dışarıda kalanlara yardım etsin. Sen annesi değilsin galiba. Annesi nerede? Gelecek sen de mama şimdi. Markete gittik. Şöyle küçük karnabahar aldım. Pırasa aldım. Pazı aldım. Annem hafta içi evde olduğu için pişirir kendi yer. Sevim annem için aldım. <laughs> Limon aldım. Annem limonu çok seviyor. Şey demişlerdi <laughs> yorumlarda. Sevim Hanım tencerede yemek yapmıyor. <laughs> Nerede yemek yapılır? Tencerede yapılır. Allah aşkına ya. Ben çok takılıyorum yorumlara da anneme laf sokuyorlar. O yüzden zoruma gidiyor. Yani laf sokmaya gerek yok. Sonuçta evde çocuk var. Çocuğa yemek pişirilir. Kendine göre pişirilir. Çünkü biz evde yokuz. Evde olmadığımız için niye ziyan olsun? Yani küçük tencerelerde yapıyoruz. Hani ben mesela sebzeyi hafta içilik sebze alıyorum mesela. Markete gidiyoruz Yunus'la. Ona göre alıyoruz mesela. Annem de küçük küçük yapıyor. Zaten Yunus'la biz iş yerinde yediğimiz için çok yemiyoruz zaten. Zaten Yunus eve 9'da geliyor. Ben de 6'da geliyorum. İş yerinden çıkmış yemiş oluyorum. Zaten ben çok yiyen biri değilim.
Öyle annem kendi kafasına göre yapıyor Sare'ye, kendine. Çünkü hani bu zamanda ziyan olacak bir durum yok gerçekten. Her şey ateş pahası. Lütfen yorumlara dikkat edelim. Çünkü başka kanallarda böyle geziyorlar. Bizim kanala da geliyorlar. Sevim'in yuvasına desteklerinizi bekliyoruz. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Hepimiz kalbimizdesiniz. Öpüyorum sizleri.